Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors'tan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu sefer yanımda Kerem var. Nasılsın Kerem?
İyiyim kanka.
Ee, arkadaşlar Kerem'i aslında tanımanız lazım. Neden? Çünkü o da bir tane YouTuber. Onun da kanalına abone olup like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gel kanka, hadi buradan gidelim.
Gel ikinciye gel ikinciye.
Ha, tamam. Geldim geldim gel.
Kişiye.
Gel.
Gir.
Bir girdim. Oo Kerem Baba Piri. Baba Piro. Ay. Bu arada arkadaşlar benim geçenki videoma e, neydi?
Kanka.
Be Craft Rise'dan Bed Wars videosu çekmemi istemişsiniz. Ha bir de Egg Wars. Merak etmeyin, onları da çekeceğim. E, bugün sadece Doors çekeyim dedim. Bu arada Kerem sen kendi sesini kıssana ya.
Ne?
Şey, bize ses geliyor.
Tamam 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 kıstım.
Ha tamam.
Kanka ben de şuradaki şeylere bakayım, çekmecelere.
Dur bir dakika. Ha, evet çekmecelere bak oğlum.
Aa, pardon.
İlk çekmecelerden aslında para çıkıyor. Hadi hadi.
Oğlum ben geçen şurada bak şurada yüz lira buldum lan.
Ha.
Şansa.
Şansa.
Oğlum kalemler ne alaka ya?
Kalemle silgi ne alaka? Kağıt ne alaka? Şuradan gel gel.
Anahtar şurada.
O baba piri.
Anahtar.
Allah hadi gel gel. Arkadaşlar Seek kovalamacasından inşallah ölmeyiz. İnşallah.
İnşallah. Kanka sen kapıları aklına tutsana. Ben bazen unutuyorum mum.
Tamam tamam. dokuz. Ay pardon lan dört dört ne dokuz?
Mumu aldım. Kanka kanka karanlıkta benim yanıma gel. Belki pıst falan der.
Tamam dört. Hadi gel gel. dört. dört bu.
Puh.
Ay pardon beş bu. beş altı altıdan gideceğiz. altıdan gideceğiz.
Altıya gireceğiz. Altı.
Kafanda tut. altıdan gideceğiz.
Kanka gel. Gel altı, altıda kilit yok gel.
Tamam geliyorum oğlum. Lan bekle. Ne güzel ne güzel. Üfle üfle hayırlı gelir. Neyse. yedi. Gel gel.
Şimdi sekize gireceğiz değil mi?
Aha.
Yok. Evet sekize.
Tamam şimdi.
dokuza gireceğiz. Kanka benim üç tane şekerim var ya.
Evet arkadaşlar ha bir de e, e, oyuna e, pardon videoma like atıp abone ol, olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Dı.
Uy.
Abimiz.
Aa, kanka bak şuradan genellikle çakmak çıkıyor ve çakmak çıktı.
Yeah. Bu arada kan karanlık bir tane odaya gireceğimiz kesin. Gel gel burada burada.
Çünkü çakmak çıktı ya ondan galiba.
Tamam hadi. Evet evet. Doğru söylüyorsun. Aa girmedi lan. Yes. Hayır hayır.
O kanka bak kanka kanka burada yüzde yüzde yetmiş mi ne şey çıkıyor.
Ben... Yes, çakmağı çıkarttım. Ben çakmayı aldım. Aa.
Ben de zaten çakmak mumum var. Gel.
Arkadaşlar en sonki Doors videomda e, neydi?
Evet. Kanka kanka bu kapıdan sonra Rush gelebilir.
Şu e, dur bir dakika kanka kanka. Kanka kanka rush geliyor.
Dur.
Dur bir dakika.
Rush gir.
Geliyor. Allah bismillah. Dur bir dakika. Ah. Çık çık. Hadi gel gel. O buradan buradan buradan.
Kanka dur kapat sen. Ben ilk önce mumu yakayım. Evet. Aha doğru açtım yanlışlıkla.
<laughs> Neyse hadi gel. Oğlum inşallah korkmayız amin. <laughs> Zaten korkmuyoruz.
Harbi oğlum, bir şey geliyormuş. Ee, göz var ya.
Ya oğlum ya o gözden bahsetme bile bana.
Ben ya ben kapıları girerken o yüzden yere doğru bakıyorum.
<sighs>
Can götürüyor ya. Kanka. Şimdi aa, tablonun ismi neymiş? Quietness.
Düşünsene şimdi arkamıza ambush geliyor.
Harbi oğlum.
Harbi oğlum o nasıl olurdu ya. Evet arkadaşlar seriye var.
Gel kanka açtım.
Tamam hadi gel gel buradan buradan. Tamam dur bir dakika. Gel gel.
Kanka gir. Dur kanka dur ben mumu açayım sen yapma.
Oğlum mumu açma, mumu doksanda kullan oğlum. doksanda çok gerekecek.
Ha doğru kanka o doğru işte.
Ama bir şey söyleyeceğim. doksana kadar gidebilirsek tabii.
O figür birazcık zor işte figür.
O figür bayağı zor oğlum. Tamam.
O kağıdı bulmak çok zor lan. Hani sıra kağıdı var ya.
Ya abi o sıra kağıdını ben direktmen bulurum da kitaplar çok zor lan. Hadi gel. Ha merak etme, Seek kovalamacısı değil.
Kanka kitapları ben çok... Aa sik mi?
Çünkü gözler çıkmadı.
Kanka yok kanka sik değil. Sik değil.
Gözler çıkmadı. Evet gözler çıkmadı.
Sik yirmi dokuz ya da yirmi sekize geliyor ya da otuzda.
Aha. Bazen bana bir kere otuz altıda çıktı. otuz dokuz hatta. kırkta falan da çıkmışlığı vardı. Oha.
Üf.
<laughs> Lan acaba benim şu an e, dur bir dakika lan benim şey kaç? Oha abi iki yüz iki yüz altmış iki yüz altmış e, şeyim var benim.
Oğlum kanka ben para alacağım ya. Haç alacağım ben haç. Gel.
iki yüz altmış.
iki yüz altmış benim doksan ben haç alacağım biriktirip.
İnşallah alırız. Neyse. Ya abi ya şu uzun odalar var ya çok sıkıcı ya. Ama kasılmayı gerektiriyor neyse ki. Kasılması işte güzel ya.
Ya hala bulamadık ya. Keşke maymuncuk olsa.
Maymuncuk olsa ben. Kanka iş arama, ben hemen gir- <laughs> giriyorum.
Lan yok hala.
Yok hala.
Ya
Mavi ışık yandı mı bu arada?
Mavi ışık yok. Sadece arka odada yandı. Kanka bu odaya girilmemiş, gel.
Ha buldum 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 buldum. Bıktım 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 bıktım.
Nerede buldun lan?
Buldum oğlum. Mavi ışığın yandığını görmemişsin sen. Hadi gel gel.
O zaman ben çıktıktan sonra yanmış o.
Gel oğlum gel gel Allah'ım.
Tamam, Seek'e geldik.
Usta açma kayıt kırmızı.
Yok, Seek değil bu.
Seek'e gelmedik oğlum lan daha.
Seek yok değil.
Daha gelmedik oğlum. Dur bir dakika. A yirmi sekiz. Dur e, kanka rush gelecek. Rush gelecek. Ben şuradaki dolabı aldım.
Yok.
Gel gel. Oy lan son anda. Lan inanır mısın bana?
Oğlum ben kanka ben bir kere hani bu odaya direkt yandan girmedi ya, bu düz değil.
Dur bir dakika. Lan oğlum pıs geldi. Lan pıs pıs. Nerede lan bu?
Canavara bak, canavara. Bana da pıs dedi.
Hadi dur.
Kanka canavara bakınca can götürmüyor, biliyor musun sen?
Biliyorum oğlum. Hadi gel gel.
Ya o canavarı bulana kadar kanka, o canavarı bulana kadar o sana can götürüyor ya.
Oğlum gel. Harbi oğlum ya. otuz bir.
Kanka. Kanka işte bu Seek olabilir, yok değil.
Ha Seek'e geldik. Sonunda. Gel bakayım Baba Piron geldi. Baba Piron geldi var ya. Sen hiç korkmuyorum.
Uy baba King.
Sen hiç korkmuyorum lan Seek. Burada, orada.
Gel aha.
Aha başlıyoruz. Hadi bakalım gel. Hadi bak.
Bana sanki pıs lan pıs dedi ya.
Tamam hadi neyse lan hadi. Ve hadi bakayım. Klasik bir başlangıçla tekrardan.
Ben ilk baştakine eğildim.
Şimdi Seek'i ölmem var ya. Benim şimdi Seek'i ölmem.
Koş.
Hop. Şuradan. Şuradan.
Kasa.
Şuradan.
Kanka alevlere geldim.
Alevlere ben de geldim bu arada. Ne oldu lan Seek? Yat aşağı. Yat aşağı geldim.
Yes.
Yat aşağı.
Yes.
Yat aşağı Seek.
Yes.
Şimdi düşünsene.
Yat aşağı.
Ya bak bunun bir tane editi vardı. Seek şimdi kapıyı kırıyor ve biz. Dene nene nene.
Erken çakmak aç. Şimdi sıradaki sıradaki canlı figür.
Evet. Figür de bayağı zor zaten.
Lan.
Lan! Oğlum!
Kapı yok.
Lan çakmağım bitti. Ha çakmağım bitti. Şimdi bitti.
Dur ben yakayım.
Aa tamam burada burada burada. Burada.
Lan o ses ne?
Kanka bir dursana.
Oo.
Bir dur.
Arkadaşlar şu an ben devam ediyorum ama e, Kerem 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 burada mı? Ha tamam Kerem hadi gel gel. Evet Kerem şimdi devam ediyoruz. Ben şu an senin için nasıl gidiyor bu oyun? Kanka Rush geliyor, Rush Rush Rush. Kerem Rush. Geldi. Tamam hadi kanka gel. Lan o ne? Rush. Gel gel. Arkadaşlar kırk sekizdeyiz. Şimdi bakın kırk dokuza geleceğiz. İlk defa sizinle birlikte e, bu arada şey geliyoruz. Neydi? E, ha.
Kanka geldim.
Şey e, kanka hazır mısın? Şey abi. Hadi gel gel.
Oy figür.
Hadi bakalım.
Ay ben dünya turu yapacağım.
Oğlum ya. A, e, arkadaşlar bu arada yanımda e, kardeşim var.
Kanka gel ben açıyorum kapıyı.
Ha. Aç hadi. bir, iki, üç.
Bismillah.
Bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Gel lan buraya figürün figürü.
Oy adamın kolları bak. Adam tutuyor borcu. Kanka eğil eğil eğil.
Eyle.
Kanka ben bir tane kitap buldum.
Çok iyisin.
Kanka bir tane daha buldum.
Çok iyi, tamam. Sen bul, ben de kağıdı aldım, kağıdı aldım.
Buldun mu kağıdı? Kanka ben bir tane daha buldum.
Çok iyisin.
Sen kağıdı buldun mu sıra kağıdını?
Ha sıra kağıdını tabii oğlum buldum. Sen ne sandın?
Şimdi.
Ha ben de bir tane buldum.
Kanka benim, benim önüme doğru geliyor da kaçtım son anda.
Ha, bir tane daha buldum.
Şimdi.
Allah Allah.
Şurada. Kanka ben şimdi yukarı çıkıyorum.
Allah lan öldüm. Hayır ya. Hayır abi.
Öldün mü? Kanka beni izle kanka, sen beni izle.
Orada ben figüre fake atacaktım. Bir bakmışım fake orada. E, bir bakmışım figür orada.
Oğlum kanka figüre kanka figüre fake atmak zor. Çok zor kanka.
O harbi oğlum bayağı zormuş ya. Aslında bu arada
Kanka kağıt nerede? Kağıt sendeydi.
kağıt bendeydi harbi. Neyse arkadaşlar. Öldük yani, yapacak bir şey yok.
Aa bir tane daha.
Ee, <laughs> sen de öldün.
Oğlum
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.
bak.
Görüşürüz. Bay bay. Valla ben hiç bunu beklemiyordum. Bay bay.